Cuma namaz ve muhteşem hutbe. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten korunun, takva sahibi olun. Her nefis yarın için ne gönderdiğine baksın. Hem Allah'tan korkun. Çünkü Allah her ne yaparsanız şüphesiz haberdardır. Dünyanın en kısa cuma hutbesi Filistin'de okundu, sadece otuz saniye sürdü. Bu insanlığın ve Müslümanlığın bitiş noktasıydı. Filistinli İmam Mahmud Hasanat hutbeye çıkarak şöyle seslendi. otuz bin tane şehidin, yetmiş bin tane yaralının, yüz bin tane sakatın, iki milyon evsiz ve aç susuz un uyandırmadığı, bir şey anlatmadığı bir ümmete, ben buradan konuşsam ne olur, konuşmasam ne olur, kamet getirin de namazımızı kılalım dedi ve hutbeden aşağı indi. İşte bu insanlığın ve dünyadaki Müslümanların ve İslam kardeşliğini de bir manada uyarı ve bitiş noktasıydı. Dünya Müslümanlarının hali içler acısı. Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da ve dünyanın diğer bölgelerinde Müslümanlara zulüm devam ettikçe, İ T İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı devletlerin liderleri ve cılız bir şekilde yönetimlerin korkusundan, mevki ve makamları ve menfaatlerinin azalmasından, üç günlük fani dünya için ahiretini tercih eden Müslümanlar kılını kıpırdatmıyorsa, Ramazan günlerinde verdiği davetlerde, şaşa, lüks ve israf içinde gününü gün ediyorsa, birbiriyle kardeşlik sure içinde bayramlaşmak, dertleşmek, helalleşmek noktasında, bize bahsedilen bir önceki yazımda da, ayet ve hadislerle bahsettiğim büyük bir fırsat olan, bu mukaddes bayramları tatil olarak düşünüp, hangi tatil köyüne gidelim diye hesap yapıyorsa, Ramazan'da ve Kadir Gecesi'nde sadece bir kötülüğü yok etmek için Müslümana düşen üçüncü yol, dua noktasında kalıyorsa, bunun sonunda vicdanını rahat bir şekilde Müslümanım diyerek bayram yapabilenlere, benim de hep içimde bir ukde olarak kalan Müslümanlara bir ibret dersi olabilecek, otuz saniyelik muhteşem mesaj hutbe, inşallah akıl edenler için, düşünebilenler için, farkındalığı olanlar için bir şey ifade eder. İnşallah Filistinli imamın bu hutbesi uyanışa vesile olur. Dünyadaki küresel şeytan ve soykırımın müsebbibleri, kainatı idare eden ilahi güç bütün uyarılarını yaparak insanlığı uyarmıştır. Cenab-ı Rabbil Alemin kimseye zulmetmez. Kullar kendi elleriyle ve yaptıklarıyla kendine zulmeder. Cenab-ı Rabbil Alemin kader noktasında adalet eder. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu Müslümanları kesin bir dille uyarmış ve insanlığa tebliğ etmiştir. İndirdiğimiz açık delilleri ve hidayeti biz kitapta insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler yok mu? İşte onlara hem Allah lanet eder, hem de lanet edebilecek herkes lanet eder.
Cenab-ı Rabbil Alemin Tövbe Suresi dokuzuncu ayetinde, eğer size üstünlük sağlayacak olsalar, hakkınızda ne bir yemin, ne bir anlaşma, ne de bir hukuk hiçbir şey gözetmezler. Ağızlarıyla güya sizi memnun etmeye çalışırlar fakat kalpleri aksi istikamette atar. Çünkü onların çoğu yoldan çıkmış hak hukuk tanımaz kimselerdir. Yahudilerle ilgili Resulullah'ın uyarıları. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanlarla Yahudiler çarpışmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Yahudi taşın, ağacın arkasına saklanacak. Bunun üzerine o taş, o ağaç, Yahudi'yi kovalayan kimseye ey Müslüman, arkamda bir Yahudi var, gel onu öldür diyecek. Yalnız garkad ağacı bir şey söylemeyecek. Çünkü o Yahudilerin ağaçlarındandır. Buhari Cihat doksan dört, Menakıb yirmi beş. Dim. İnsan ölümü çok anmalı, Allah'ın vaadine inanmalı ve fani dünyaya aldanmamalıdır. Ayet ve hadisler insanları bu hususta uyarmaktadır. Ey insanlar! Haberiniz olsun ki Allah'ın vaadi bir gün gerçekleşecektir. Sakın bu düşük ve değersiz dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o mağrur şeytan sizi Allah'a karşı da mağrur etmesin. Delalet ve sapıklıkta olanlara son uyarı. İşte en büyük pişmanlığın ve tarifi imkansız bir acının yaşanacağı o gün gelmeden tefekkür etmek ve hazırlık yapmak, tövbe etmek gerekir. Hristiyan dininde var olan Yahudi düşmanlığı yükselişe geçerek dünyanın her yerinde yaşayan Yahudiler için beka sorunu haline gelecektir. İsrail'in bombalayarak elde edeceği hiçbir şey kalmamıştır. Şurası artık açıkça görülmelidir. Yahudi milleti yanlış uygulamalardan geri dönmelidir. İsrail bölge ülkelerine karşı üstünlük dönemi bitmek üzeredir. Stratejik denge tersine dönmeye başlamıştır. Arz-ı mevut hezeyanlarını bir tarafa koyup, bu bölgede himaye kabul ederek bundan sonraki yol haritalarını çizerek, batıl inançlarından kurtulup bu bölgede huzurla nasıl yaşarım, bunun hesabını, devletlerin olmasa da masum olan Yahudi halkının mutlaka yapmasının zamanı gelmiştir. Yarın geç olacaktır. İsrail için bu problemden tek kurtuluş yolu Gazze'yi Türkiye ile anlaşarak barış içinde bu bölgenin bağımsız Filistin devleti ve garantörü Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak tescillenmesi ile mümkündür. Zaten Mekke, Medine, Kudüs gibi kutsal topraklar Osmanlı mirası olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hakkıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu iradeyi göstererek önümüzdeki birkaç yıl içinde kozmik boyutta vakti zamanı geldiğinde emanetine, ehliyetli ve liyakatlı kadroların eşliğinde sahip çıkacaktır inşallah. Vesselam.